Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte dimes Cool Lime, yani çok övünen dimes Cool Lime'ı deneyeceğiz. Açacağım. Şimdi um, duraklatıyorum, geliyorum. Malzemeleri aldım. Bir tane su ve bir tane dimes Cool Lime'ımız yeter. Ve buz da ekleyeceğiz de yani bizim dimes Cool Lime'ımız ve soğuk suyumuz olduğu için yani hem buz yok evde. Azıcık buz var. Onu da çıkartamadım. İlk önce dimes koyayım. İlk önce bir susuz tadına bakacağım. Ay çok ekşi arkadaşlar. Yeter mi? Yeter yeter. Şimdi suyumuzdan koyuyoruz. Koca bidonla koyuyoruz. Koca bidon. Hoppala. Karıştırıyoruz. Çok güzel. Onda on.